Selam millet, ne yaparsınız? Bugün beraber oynayacağımız oyun Alien Isolation. Korku, hayatta kalma türünden bir oyun.
Serving six Technologies, Tech Support Services, and Gemini Exoplanet Solutions.
Oyunun hikayesini anlatayım size. Ee, biz Amanda adında yüzü idare eder, işte vücudu taş gibi olan bir garı oynarık. Amacımız annemiz Ripley, Alien filmlerinden tanıdığınız Ripley bu istasyona geldi ve bu istasyondan sonra iletişimi kesildi. Uzun süre haber almazdık. Ama öğrendik şu bir gemi, uzay gemisi gelecek bu istasyona. Atladık geldik. Yalnız geçiş yaparken üç arkadaş işte uzay gemisinin diğer astronotlarla bir aksilik oldu, bir patlama oldu. Diğer ikisini kaybettik.
Use and passenger recreation will be reported to the Colonial Marshals.
Yani öldüler mi ölmediler mi bilmem. Yani biz bu istasyona girdik bir şekilde. Yalnız yalnız başımıza kaldık. Buraya kadar bir yirmi dakikalık oyun oynadım. Çok bir heyecan yoktu, bir aksiyon yoktu diye çekmedim. Bundan sonra beklerim aksiyonu. Buraya gelirken öğrendik ki istasyonda hala da hayatta kalan arkadaşlar var, insanlar var. Yalnız herkes birbirinden nefret eder ve birbirini öldürmeye çalışır. Bir tane arkadaş bulduk. Kel bir arkadaş, adam bize yardım etti. Onu da sevgili dostumuz Yaratıcık temizledi. Gerçi yaratığı tam olarak görmedik daha. Yani yüz yüze tanışamadık. Ee, ara sahnede çıktı karşımıza. Öldürdü, gitti çok hızlı bir şekilde. Zaten karanlıktı, göremedik. Allah'a şükür de göremedik. İnşallah da böyle uzaktan gördük. Ve biz devam ettik. Ee, kaçtık zar zor işte. Hızlı tren istasyonu içine, hızlı trenden bir bölümden diğer bölümüne geçtik. Yani istasyonun. İşte devam edecek annemiz hakkında bilgi toplamaya, eğer bulabilirsek ya da bu istasyondaysa veya e, bu istasyona geldiği uzay gemisi hakkında bir kara kutu ya da onun gibi bir şey varsa bulup neler olduğunu öğrenmeye çalışmamız lazım.
Geldiğimiz gemiyle de iletişim yok. Onunla da iletişim kurup neler olduğunu söylememiz lazım. Çünkü onlar bizden haber almadı. Bırakırlarsa da kaçarlar bize. İyiden ayva yerik. İntihar edelim daha iyi. Bu arada burada bir arkadaş var. Evet. Alien bunu öpmüş. İyice öptü bunu. Bu kapıyı hemen açalım biz. Çünkü kapı açma animasyonları biraz vakit alır. Bir kovalama anında böyle vakit kaybedemeyik bu kapıyı açana, böyle kilitli kapıları açana kadar. Tamam, açıldı kapımız. Haritamıza bakalım. Bu taraf son yok. Bu tarafta gidecek bir şey yok. Bunlar tren istasyonları, gidip gelme. Karşı tarafa devam edecek. Saklanma isterseniz mesela eğer bir tehlike anında silahınız yok, yeterli değil, mermi zaten gıdım gıdım verirler, mermiyi sayılıdır. Çok dikkatli kullanmak lazım, yoksa hiç silah kalmaz. Saklanma anında en iyi saklanma yerlerinden biri dolaplardır. Sessiz kalırız zaten, hiç sesi çıkmaz, gıkı çıkmaz. Burada zor bulurlar bizi, akıl etmezlerse. Gayet de hızlı girip çıkar. Hızlı hareket edebiliriz. Mesela bu tarafa gitmemiz lazım. Bu tarafa doğru gidecek şimdi. Aa, save noktaları, aa, emergency, acil telefonlardan oyunu kaydedebilirsiniz. Kaydedelim. Bu da vakit alır. Genelde yaptığı animasyonlar bizim Amanda'nın vakit alır. Yani öyle hızlı hızlı bir dolaba girme dışında, ki o da mecburi. Diğer bütün animasyonlar gayet aheste aheste. Onun için önceden yapmakta yarar var. Bunun içine girebilir miyiz? Evet, bilgisayar terminali var orada ama bu kapıyı açamayız. Passcode istermiş. Geçiş kartı ister. Devam edelim. Evet, haritaya göre devam edecek. Haritada gösterir. Mesela save yerini bulduk. Save yerini gösterir bize haritada kaydetmeye gideceğimiz yeri. Taraf düz gidebilirik gibi görünür. Devam edelim, düz gidelim.
Ha. Ufak havalandırma tünelleri. Bunları da kaçmak için kullanacak. Yani buraya gelirken öğrendik. Gerçi öyle çok bir şey ama insanlardan saklanırken bir iki kere kullanmak zorunda kaldım. Kestem kestirme yol hem de saklanmak için bir yerden çıkıp diğer yerde arkasından çıkıp kaçmak için birebirdir. Bir girelim. Açalım fenerimizi de. Bu arada başımızın üstünde fener var. Fenerin de pili var. Pil de biter. Mermiler gibi bu da sınırlı. Pil bulamazsanız, açamazsınız. Karanlıkta artık kör dövüşü gidersiniz. Evet, dolaştık. Bu da ise bir gösterim olarak gördüğünüz en azından tüneller nasıl bir olduğunu. Orada bir şey kullanmamıza gerek yok. Kapılar açıldı. Biri var orada. Biri var. Eğil. Gizlenerek emekle emekleye gitmemiz lazım. Çömelerek. Aha. Aha gördü. O ne? Aha attı. Sıktı da. Dur be bay bakalım necik. Ha. Çağır çağır bütün arkadaşlarını çağır. E daha ben düşün insanım. Ben daha yaratık olsam ne yapacaktın? A deli. Deli kaltak. Neyse koşalım bakalım. Ne yapmaya çalışırdı orada. Bir bakalım. Aha.
An access tube.
Aha.
She was trying to hack the elevator's security.
Asansör.
Circuits are fried, easy fix.
Asan,
Just need to find a new data set.
asansörleri hacklemeye çalışırdı. Demek bu alet bu kapılar içindir. Yalnız e, bilgi donanımı ister. Lazım içe bilgi donanımı. Aha, burada vardılar. Belki.
Do you really want to take that chance?
Aha. Bu şansı alır mı diyor kendine. Ya bizim ya da ha bulacak, öldürecek. O kadar ya. Bu kadar kesin. Hiç necidir hiç sormayın etmeyin. Aşağı gitti dedi. Düşün peşime. Düşerler mi acaba? Saklanalım bu tünele. Gelir mi buraya? Gelirler mi? Ya biz epey bir geriye gidelim.
Silah milah neyimiz var? Yok. Sadece işaret fişeğimiz var. Bir medikitçik yapalım. Bir ilk yardım çantası hazırlayalım. Böyle buradan olan elementleri, e, malzemeleri, elinizde olan malzemeleri görebilirsiniz. İhtiyacı olanları zaten işaretler varsa tıklarık, tamamlarık gerekli olanları. Parçalar da yeterse basarık. Yaptı. Bir ilk yardımımız var. Gerçi canımız fulldur ama gerek ansının sıkarlar mıkarlar bize zaten görmeden sıktı da. Neyik ne değilik demek gerçekten korktukları bir şey var, gördüler yaratığı belli ki. Burada bir şey gördüm ben. Evet. Ha, bunlar da e, kameraları, e, hava sistemlerini, havalandırma sistemlerini, e, bazı kapı kilitlerini açmaya yarar ama yalnız birini açıp birini kapatabilirsiniz. Hepsini açamazsınız. Zaten burada anladım ne işe yaradığını. Mesela ses sistemini açmak için diğer bir sistemi kapatmamız lazım. Bu düzenli olmayan bir sistemdir ama ne olduğunu bilmiyorum. Ses sistemini açacağız. Çıkalım. Değiştik yani. Belki ses sistemi olur da bu tarafa çeker kendilerini. Bu tarafta ses var diye. Bu tarafta öldürmek istemem. Saklana saklana gitmek isterim ama
We are extremely sorry for the current disruption in services.
aha, ses geldi.
Start looking around.
Yakında Allah kaç. Nasıl? Bir levye var. Şu kapıyı açar elimizde. Onun dışında da hiçbir şeyimiz yoktur. Dolaba girelim. Allah girmedik yukarıda havalandırma tüneline. Buradan bilmek de gelirler mi gelmezler mi? Neyse çık. Bekleyemek bu yana gitmemiz lazım. Nereye gideceğiz? Oo evet. Hiç kaçışımız yok. O tarafa gidecek.
Is important to us. Please report all system malfunctions immediately.
Gidecek.
Gerçi te vursunlar, ben o levyeye geçiririm bir taraflarına ama. Aha. Değil. Üçü de aynı yerde dolaşır bir de. Bunlar nasıl geçecek oğlum biz buradan şimdi? Oo.
Shit! Did you hear that?
Yedik kurşunu. Kaç kaç. Oo, iki üçü de yedik. Gel be gel.
Erkekseniz teker teker gelin lan!
Bitmez mermiler. Gel. Sıkma gel. Gel erkeciysen. E, uzaktan sıkmayla değil. Gelmezler. Gelseler. Kaç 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 kaç.
Anyone found anything? Right. Find us a shop.
Oo. Nere atan be? Nere sıkan be? Nere sıkan?
We're not alone.
Yalnız değilmişik diyor arkadaş. Yalnız değilsin. Aha. Hadi çık bunu hallet. Güzel. Elde var bir silah. Almaz. Almadı silah. Silah almaz. Almaz silahı. Aa, o buradasınız siz. Siz gelmedi. Ettik. Öldük. Save etti miydik? Ettik. Bas.
Evet. <clears throat> Bundan bu yanda her şeyi yaptık. Direkt bu yana gidecek. Direkt gideceğimiz yer belli. Yalnız o tünelciğin içinde bir şey vardı. Onu alalım. Evet, alalım onu. Mermiymiş. Tabanca mermisi ama tabancamız yok. Mermi toplarık. Yaşa.
Stay back! Guys, over here! Someone's here!
Buraya saklansak acaba da bunlar geldiğinde. Bu nereye gider be? Açılmaz. Koş, al o aleti ve kaç. Evet.
An access tunnel. She was trying to hack the elevator's security. Circuits are fried. Easy fix. Just need to find a new data set.
Şimdi yukarıya. Böyle sinelim kalalım bakalım bu köşeye. bir, iki, üç.
This way. She was downstairs.
Ha. Hemen gittin çağırdın arkadaşlar. Yalnız da gelmedim. Gancık.
See anything yet?
Bağırma. Bağırma. Hiç işimiz yok.
I still think we need more supplies. Guns, food, wherever we can find it.
Do you think we should check that out?
Gel.
I think we started jumping at shadows.
Yok hanım.
Did anyone else catch that?
Gir. Aha. Aşağı düştük. Nereye gidecek? O ne? Silah, silah ver, mermi ver, bir şey ver. Malzeme ver bize hala da. E onu açamayık be. Yoktur bize plazma şey torç. Biz şimdi bunları halletmemiz lazım.
They must be long gone. We got an intruder! Ah! What the hell was that?
Elde var bir. Üzgünüm ama ya siz beni... Uuu, dört. Nasıl öldüreceğim abi bunları? Nasıl geçeceğim bunları? Onlar bu yana ateş açar. Nereye ateş açarsınız? Çok pis vurdum ben, hiç şey kaçmadı. Vurdum gibi sümük gibi yapıştırdım. Olmaz. Saatlerce vakit harcarız burada. Gel. Gel. Yanlış tarafta bekledim.
I can barely remember a time when we haven't been.
Kaç. Oo, manzaraya. Kağıtçıklar, işkicikler, o güzel alem döner burada. Ne manzara be. Satranç, yemek. Yıldızlar ayaklarınızın altında. Yok dünya, yok manzara, yıldız. Bütün yıldızlar. Üstünüzde değil altınızda bu arada. Evet. Bırakalım Lagaluga'yı da devam. Aldık üstünden hepsini.
We shouldn't have done that Back there. I know we're hungry, but
Ha.
it was so long.
Güzel, o yukarıdadır. Bundan aldık alacağımızı. Bir silah olsa ne güzel olurdu be. İşte bu.
We'll make it through this, I promise.
Hadi kalacak bir bunu indirirsem. Görmedi ve beni. Görmedi ve beni. O zaman al. Nerededir bu? Bir tane kaldı. Hadi be, bir tane kaldı be. Bir tane be. Bir tane. Güzel. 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 O hep öyle o tarafa ateş atsın. Hep o tarafa ateş atsın. Hep o tarafa ateş atsın.
Bağırmayacaksın Anton. Artık ağzının yerini biliyorum.
Bay bay. Elveda. Üzgünüm ama hepsinizi öldürmek zorundaydım. Yoksa ben ölecektim. Aldık bütün malzemeleri. Epey bir mermi topladık galiba. Aldık. Evet. Bunlar kimliklerdir. Bu şeyin içindeki kimlikler. Buradan kaydedilmiş bir konuşmaya dinleyebiliriz.
Listen to me very carefully. I want you to leave work now. Collect Claire, pick up the cat, and head home. We need to find someplace safe till Seegson's in the ship. I saw the guy from down the hall. I can't remember his name. The one in the dirty baseball cap, weird smell. He had something in his coat.
Aha, silah varmış birinde.
He just looked right through me. Don't talk to anyone. Don't tell
Beyzbol şapkalı, acayip kokan birinden. Bulursak öyle birini alırız silahını. Evet, yukarıya devam edecek bizim gideceğimiz yön. Evet, buradan merdivenlerden ve devam.